Kanal Aslı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve yanımda Canberk var. Hoş geldin Canberk. <laughs> Hıçkırık tuttu bu arada beni. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş, hoş bulduk.
<laughs> Hıçkırık tuttuğu için videoya böyle <laughs> diye başladım. O da ona gülüyor. Hadi bak, git sen önden istersen.
Yanından ben gidiyorum.
Hadi bak geç.
<laughs>
<laughs> Hıçkırarak başlamak. Videonun ismi bu. Ey Canberk, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Oğlum hıçkırıktan konuşamıyorum ya. Şey diyeceğim, sen ne taşıyorsun?
Ben ne taşıyorum biliyor musun?
on iki ton mu? Kaç ton?
Asfalt, asfalt taşıyorum on altı.
Sağa döneceğiz, sağ. Sağdan lan, sağdan. Kaç ton?
Tamam. on altı. Asfalt.
Ben, ben de on iki taşıyorum. <laughs> Hıçkırık tuttu, bu ne ya? Arkadaşlar e, bisiklet sürüyordum. Bisiklet sürdükten sonra böyle hıçkırık tuttu, gene geçiyor ya, geçmiyor. <coughs> Öksürmeyi anlarım da hıçkırmak ne arkadaş? Canberk bastın gidiyor. Anlayamadım ama.
Oğlum ne oluyor oğlum? Allah.
Devrilme, devrilme sakın.
Gel oğlum hadi.
Ne?
Hadi gel.
Bekle. Tamam tamam bas, geldim.
Ben şu soldan gideceğim.
Tamam. Canberk, eğer birisini görürsen direkt önüne kırıyoruz.
Yiyorsa gel. Yiyorsa gel.
Tamam. Tamam mı?
Aynen. Ben zaten şimdi yol kapalıymış ya karşı.
Ben geçiyorum şimdi, bakıyorum.
Sen kimi geçiyorsun?
Dur dur geç. Geçiyorum şu an. Ee, şimdi önüme geçen birisini önüne kıracağım. Çok efsane video olacak arkadaşlar. Artık. Ya oğlum hıçkıra hıçkıra öldüm ya. İşte sıkıntılar sıkıntılar sıkıntılar. Bir bitmedi. Tamam.
Birisi geliyor koyacak diye. Ama karşı şeritten geliyor.
Birisi beni korkutması gerekiyor, neyse. <laughs> Oğlum bu video hıçkırarak olmuyor ya.
Ben seni kork
Neyse tamam.
ben seni ben seni korkutayım mı?
Oğlum tam ne?
Ben seni korkutayım mı?
Hayır. Korkutma.
Skype aç bak. Bak bir Skype aç bak korkacaksın lan.
Oğlum şimdi bakamam. Video çekiyorum. <laughs>
<laughs>
Oğlum biri, birisi önümüze geçse de böyle hıçkırığımı unutturacak bir şey. Aha bir solt aldım. Alırım bir solti.
Kojak kim ya?
Kim kim lan?
Kojak.
Oğlum önümüzde birileri var lan.
Sen biraz yavaşlasan olmaz mı?
Neredesin ki? Aa, karşıdalar. Oğlum buraya çimen dökmüşler lan sola. Aslında şu ara kısım yoktu.
Ee, hemen, dur hemen. Dur hemen ezeceğim. Nerede?
Bak şimdi benzinlik, iki benzinlik arasına çimenlik koymuşlar.
Dur şöyle eze eze geçiyorum hepsini. Hop.
Sağa döneceğiz, gel takip et beni. Geldin mi? Ha, güzel.
Geldim.
Basıyorum. Lan oğlum sakın. Sakın bak kaza yapma. Hadi bakalım. Heh. Canberk geliyorsun değil mi? Sıkıntı yok.
Geliyorum geliyorum.
Ha iyi tamam. Devam ediyor videomuz arkadaşlar.
Motor arızası.
Sıkıntı yok. Ha?
Motor arızası verip verip duruyor.
İstersen şehre gidelim. Nereye atıyor bizi?
Yok hacı yok. Çok yok yani.
O Strasbourg'a atıyor, gidelim mi?
Yok hacı boş ver.
İyi tamam.
Karşımıza birisi çıkıyor belki.
Tamam inşallah çıkar ya. Bir çıksa da kırsak önüne. <laughs> Abi bu ne ya? Allah Allah.
Diğer bölümde benim keşke tutuyormuş.
Her şeritte hıçkırıyorum vallahi, böyle bir şey yok.
Her sağa geçtiğinde hıçkırık.
Sağa döneceğiz.
Hacı biraz yavaş git Allah'ına. Bir dursana.
Durdum hatta, gel hadi.
Tamam.
Ben de vitesi düşürüyorum. Gördün değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sağa dönüyoruz.
Dönemiyorum.
Hayır hayır hayır, yapma sakın, vurma bana. Vurma bana, vurma. Hayır. Hayır hayır. Ya hayır, kurt son anda ya. Tamam vurmadı, güzel. Son anda.
Vurdum oğlum sen de.
Sola dönüyoruz. Canberk.
Tamam baby.
<laughs> Tamam baby. <laughs>
Şunu şuradan şöyle. Hacı kimse gelmiyor ki. Bir gelse.
Burada belki çıkarsa var ya, burada çıkarsa efsane olur.
Aynen. Bir önünü keserim. Bir önünü keserim.
Aynen aynen.
Ortada kalır.
Kojak kim ya?
Birisi.
Bir taba bas, taba bassana bir Kojak çıkıyor mu?
Efendim? Aha oğlum yaklaşıyor bize Canberk. Canberk bize yaklaşıyor.
Uzaklaşıyor ya.
İki tane şahıs yaklaşıyor Canberk.
Uzaklaş.
Gittiler lan.
Hacı Kojak'a yetiş. Kojak bizim önümüzde.
Önümüzde mi? Bas o zaman. Bas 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 bas.
Sağa mı sola mı? Sağa mı sola mı?
Düz düz düz, hiçbir yere sapmadan. Geç beni. Geçebilir. Geç yani. Geçsene abi, ne bekliyorsun?
Hacı internet takılıyor ya.
İnternet sıkıntıları başa bela. Bekleyelim. Canberk'i bekleyelim. Canberk, Canberk, Canberk. Evet arkadaşlar, bekleyelim bakalım. Skype kapanmasaydı iyiydi. Gelsin bakalım arkadaşlar. Bekliyoruz. Şimdi gelir herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Bir bakalım hatta şöyle. Bu arada şu fotoğrafları gördünüz mü? Bu benim. Komo'ya katılımda olmuştu. Geldin mi?
Geldim de hacı ya ben de internet biraz kötü herhalde. Gidebilir.
Gele, gelebiliyor musun yani şu an?
Evet. Abi bende Kojak var arkamda. Sen neredesin?
Oo, öndeyim, öndeyim.
Hacı.
Sen bana bırak. Ben önüne kırayım, senle arkadan gel vur buna.
Tamam.
Kırdıktan sonra. Sen bana bırak onu. Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor şu anda kır. Adam ne yapıyor lan?
Bırak bana.
Bu ne yapıyor oğlum adam?
Bırak bana.
Adam ne yapıyor?
Oo.
<laughs>
<laughs> Kimin önüne kırdım? <laughs> Dur dur, fotoğraf alıyorum dur. Aa, alamıyorum ben ya. Sen alsana, bana yolla. Bana yolla.
Yollayacağım.
Aa, ki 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 ki. Ki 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 ki.
Dur bir foto alıyorum.
<laughs> Bir fotoğraf at, e, bana yolla, tamam mı?
Ama sen önümü kesiyorum ya. Önümü kesiyorum, önümü kesiyorum.
Bu fotoğraf e, şey olacak.
Adam gitmedi hadi. Adam gittim ya.
<laughs> Canberk birisini daha devirdik, tebrik ediyorum. Temiz iş yaptık ha. Ciddiyim, temiz iş yaptık ha.
Aynen. Aynen.
Değil mi?
Evet.
Arkadan başka gelen var mı? <laughs> Bu arada kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki.
Neyse devam edelim biz. Geliyorsun değil mi? Sıkıntı yok.
Birazdan kapatırsın işte.
Ben ben birisi daha gelse ne güzel olur.
Tamam bekliyorum hadi. Geç geç Canberk.
Ne güzel, ne güzel olur. Aha biz şahin. Vallahi geliyor. <laughs> Tava bas, tava, tava bas.
Geliyor mu? Arkamıza mı?
Tava bas oğlum, tava bas.
Oo iki kişi.
<laughs> Benim şeridime geç, benim şeridime geç.
A Aha önde önde önde. Bak bak hiç hiç fark ettirme. İki kişi lan bunlar. Kır sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Canberk sıkıştır. Araya gir. Ananı arkadaşı arkadaşı geliyor.
Oğlum internet kötü ya.
Canberk önden sıkıştır. Arkadan.
Ay. Adam ne diyor? <laughs>
<laughs> Canberk. Sıkıştır Canberk sıkıştır.
Tam şey yap, Oğuzhan'a şey yap.
Oğlum bunlar ne diyor böyle? Siz bittiniz oğlum siz.
Report. Reportla Oğuzhan'ı.
Reportla reportla. Report abi. Direkt reportla. Reportla. Report player. Chatting'e tıkla Canberk. Ch chat. Chat yazıyor.
Ne? Ne? Ne yazıyor?
Chat chat adresi yazıyor. Chatting.
Dedim.
Sıkıştırıyorum Canberk. Sıkıştırıyorum. Sen kimsin lan? Canberk sıkıştır abi. Sıkıştır sıkıştır. Tereddütsüz, tereddütsüz sıkıştır abi onu. Abi bak report yeme sonra bak dikkat et. Oo, Canberk ne oldu lan, sen mi yaptın?
<laughs> Evet. Sen de vur.
Reportla Canberk, reportla reportla. Report abi. Reportla abi, chatting yaz. Heh tamamdır. Şimdi gider bu adam.
Vur adama.
Vurdum. Sen de vur. İttir sıkıştır arada.
<laughs>
<laughs>
Bas bas tütüye bas, tütüye bas.
Basıyorum.
Hiç durmadan.
Abi benim araba patlayacak. <laughs>
Giresunlu serseri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde hemen report diyorsunuz. Küfür yazıyorsunuz.
Aynen arkadaşlar, bunu gördüğünüz an reportlayın.
Altına. Aynen.
Kafasına vuracağım ben, çekil. Aha.
<laughs>
Canberk şimdi geri gidiyorum, kafasına vuracağım.
Bir kere daha reportla, bir kere daha reportla.
Aynen. Aynen aynen reportlayacağım da kafasına vurayım bir.
Oba, iyi hasar verdik adama. Canberk iyi hasar verdik ha.
Aynen.
Dur dur sıkıştırıyorum ben bunu, iyice sıkıştırıyorum. Dur dur yazıyor.
Biz de aynı yanlışlıkla çarptık.
Tıkla tıkla vur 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 vur. Aha reportla Canberk.
Reportla bir daha reportla. Nasıl bir admin ya?
Oğlum bu nasıl küfür ediyor ya? Abi şunlara bir şey yazsınlar. Gözünü seveyim, bu ne ya? Adam küfür ediyor, hiçbir şey yapmıyor. Lan oğlum onu yazma lan. İngilizceye hemen atıyorlar.
Bir daha reportla.
Report abi, reportla. Bu dördüncü reportlayışımız herhalde.
Evet, görün, ad, adminin sorumsuzluğunu görün bari.
Nasıl admin ya bu?
Vallahi ya, ben desem hemen atarlar ha.
Oo fena hasar verdim galiba. Sıkıştır abi sonuna kadar, bunu hasar vermeden bırakmam ben. Sıkıştıracağım Berk, ben vuruyorum. Sıkıştır sen.
Oğlum bu adam niye böyle duruyor? Oğlum bu adam bir şey yapıyor bak, kötü bir şey yapıyor bu adam.
Yardım et ay Yıldız. Oğlum arkadan bayağı adam geldi lan.
Aynen.
Canberk gel kaçalım abi. Gel kaçalım. Canberk kaç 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 kaç.
Çalışmıyor gider bak.
Gel gel. Geliyor musun?
Aynen gel gidelim. Giderken ha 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 de, ha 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 de.
Çakal. Güzel. Geliyorsun değil mi? Kimi banlar görürüz.
Abi oh canımıza değsin be. İçimdeki yağlar eridi valla. Geliyorsun değil mi Canberk?
Arkam, arkam daha yanımız var, ne dersin?
Abi onları da sıkıştır, onları da.
<laughs> Kes önünü, kes önünü.
Yok yok onlara yapma abi. Kesin reportlanırız bu sefer. Yapma. Hiçbir şey yapma.
Niye ya? Ben çok izledim.
Yok yok abi artık fazla oldu. Ama çok eğlenceli oldu ha, kabul et.
Tamam kaç dakika? Tamam arkamızdakinde ne dersin?
Arkamızdaki bizi geçsin. Biz dörtlerimizi yakalım, geçsin o bizi.
Tamam. Ama benim elim kayabilir bir anda sonra.
Kaysın lan kaysın. <laughs> Canberk.
Yavaşla şimdi, yavaş yavaş git, tamam mı? Yavaş yavaş.
Canberk fazla kaydı abi elinde. <laughs>
Adam yanıma gelirse öldüreceğim.
Tamam ben basıyorum. Sen kır önüne. Sonra da ya da e, sen çekil ben kırayım önüne. Gel gel önüme geç Canberk, sen benim önüme. Geç. Geç Canberk.
Adam
Canberk önüme geç.
kes önünü, önüne kes.
Önüne geç, önüne.
Geç sen önüme geç. Önüne, önünü kır adamın, önüne kır. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Bak şimdi.
Bak bak geliyor geliyor. Geliyor geliyor Canberk geliyor. Bak şimdi izle. Hop.
Bana yapma, bana yapma, bana yapma. Ben kasarım abi.
O sen misin lan?
Evet benim, ne sanıyorsun?
Oğlum adam geri gitti. Gelmeyin gelmeyin. Geliyor mu Canberk?
Türkiye ya. Adam, adam dağa çıktı. Kes önünü adamı.
Oha.
O adamın önünü kes. Adamın önünü kes. Kes.
Videodayım, gelmeyin. Heh. Aha ta geliyor mu?
Kes adamın önünü.
Oğlum vitesi düşürmeyi unuttum.
Adamın önünü kes. Araba çalışmıyor ki. Nasıl bir araba ya? Bir daha o
Bak şimdi iyi izle Canberk, iyi izle bak şimdi.
İzleyemiyorum ki işte.
Bak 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 geçecek şimdi oraya.
Nasıl geçecek oğlum?
Bak bak iyi izle, geçecek. Geç geç geç.
Geç kardeşim benim.
<laughs> Tokatı yapıştırdım.
Ne oldu lan?
Tokatı yapıştırdım. <laughs> Ben şimdi bir daha gelecek.
Dur ben o, o bende bir de.
Aa olmadı bu sefer ya, kaçtı. Arkadan vuracağım Berk, arkadan. Lan bana vurdun oğlum.
Beşiktaşlı adam. Herhalde.
Nereden biliyorsun? Düz mü diyecek lan bu adam şimdi?
Bilmiyorum. Biz gidelim.
Canberk sen sola, düz git, ben sağdan gideyim.
Yok hacı ya, boş ver. Sağdan.
İyi hadi bırakak ya, boş ver.
Elbette önümüze başkaları da çıkar.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna gelelim. Şöyle bir çıkalım şuradan. Ee, şu şehirden çıkalım, bölümümüzü bitirelim.
Ya
Ya da gel yanıma hemen bitsin ya. Gel gel gel.
bir şey dur, ay yıldız geliyor, ay yıldız geliyor. Allah'ını seversen onu bir halledelim.
Tamam gelsin. Temiz iş.
Ben
Canberk gel, boş ver abi. Hiç boş ver.
adamın önüne kır, tamam. Adamın önüne kırsan gerisini bana bırak.
Tamam.
Lan kırsana.
Kıracağım dur. Gelmedi. Gel lan gel. Oo kırdım. <laughs> Vuramadı la. Çok milim farkla kurtardım biliyor musun?
Bekle, ben onu milim milim fark yapacağım.
Şimdi önüne gir kır onu. <laughs>
<laughs>
Abi efsane ya.
I am the sorry sorry.
Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi Atatürk diyor ya, I am the sorry sorry.
Şey yapıyor değil mi? Hop hop vuruyor vuruyor vuruyor.
I am the sorry sorry.
Hop. <laughs> Hasar aldı ha.
I am. Tabii oğlum, ne sanıyorsun? Dur bir sen orada dur. Ben sana bir çarpacağım, yüzde kaç hasar alacağını söyleyeceğim, tamam mı?
Hayır yapma yapma, sakın yapma.
Hadi bir dur ya. Ah ben ben.
Sıkıştırıyorum onu.
Çarptı abi.
Oğlum yüzde yirmi dört oldu lan, yapma.
Hadi lan. <laughs> Adam o kere ne yapıyor ki? yüz yetmiş var mı? <laughs>
Canberk bu arkadan geçecek, dikkat et.
Kim geçiyor lan? Dur ben onu geçireceğim.
Vur vur vur. <laughs>
<laughs>
Kafasına geçirdim.
I am the sorry sorry.
Vur vur, sert vur.
<laughs>
<laughs> Sorry diyor bir de.
Canberk o adam ne yapıyor oğlum?
Adam bizi reportluyor oğlum işte.
Oo, adam geriye uçtu lan.
<laughs> Tüh, bir daha sorayım.
İyi vurduk bu sefer ha. İkimiz aynı anda vurduk ya.
Aynen.
Oğlum nasıl isabet isabet kişiyiz.
Gel bir, iki, üç.
Sert vur, sert sert sert. Biliyorum ben sonuna kadar bas. Oo, gitti bayağı. Bayağı hasar aldı.
Bir daha.
Evet arkadaşlar, isterseniz videomuzun sonuna girelim.
Bir.
Ne dersin Can?
Bir.
Ee, bu arada sağ üstteki yazıya tıklayarak en son çektiğimiz Euro Truck videosuna ulaşabilirsiniz. Ve bu videoyu da Oo, oo, adam gitti. Adam uçtu. Gördün mü? Gördün mü? Adam uçtu. Adam da bug'a girdi, gördün mü? <laughs> Geri dön, geri dön. Merak ediyorum çarpma olarak. Abi yok artık. Ama ne ya? <laughs> Adam gitti lan. Canberk hadi gel biz kafa kafaya vuruşalım. Gel şu, şu tarafa doğru tam ortaya bak. Evet. Arkadaşlar bölümümüzün sonuna gelelim. Bu arada sağ üstteki yazıya tıklayarak işte en sonki bölümümüze gidebilirsiniz Euro Truck. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Ee, Canberk'in kanalına ulaşmak için açıklamalara ulaş, açıklamalarda ulaşabilirsiniz ve bu bug'ı unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın desene oğlum.
Dedik ki oğlum hoşçakalın.